Arkadaşlar, sizler için Ö T V muafiyetli Hyundai modellerini listeledim. Listemizde A segmenti, B segmenti ve C segmentinden otomobiller var. İlk olarak A segmentinden Hyundai i on ile başlamak istiyorum. Arkadaşlar, öncelikle Ö T V oranlarını da fiyatların yanlarına yazdım ki kafalarımız karışmasın diye. Yani size verilen rakamların farklı olması mümkün değil arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki rakamlar geçerlidir. Hangi araçların ve hangi araçların hangi modellerinin Ö T V oranları neyse onları da yan taraflarına yazdım ki bilin arkadaşlar. Evet, ilk olarak bir nokta sıfır altmış yedi P S jant paket iki yüz altmış iki bin dört yüz T L, Ö T V muafiyetli satış fiyatı yüz yetmiş dört bin dokuz yüz otuz üç T L. Bu modelin Ö T V oranı yüzde elli arkadaşlar. Yine bir nokta sıfır altmış yedi P S jant paket. Bu model arkadaşlar otomatik şanzımanlı iki yüz doksan dört bin dört yüz elli T L. Ö T V muafiyetli satış fiyatı yüz seksen dört bin T L. Bu modelin Ö T V oranı yüzde altmış. bir nokta iki seksen dört P S Style paket üç yüz iki bin yedi yüz T L. Ö T V muafiyetli satış fiyatı yüz seksen dokuz bin yüz seksen yedi T L ve bu modelin Ö T V oranı ise yüzde altmış. Arkadaşlar, bir nokta iki seksen dört P S Elite paket çift renkli i on üç yüz yirmi üç bin beş yüz T L. Ö T V muafiyetli satış fiyatı iki yüz iki bin yüz seksen yedi T L. Ö T V oranı yüzde altmış arkadaşlar. Ve B segmentinden Hyundai i yirmi en çok tercih edilen otomobillerden bir tanesi. bir nokta sıfır turbo motor yüz P S üç yüz yetmiş üç bin sekiz yüz T L satış fiyatıyla Ö T V muafiyetli satış fiyatı iki yüz on dokuz bin sekiz yüz seksen iki T L. Bu modelin Ö T V oranı yüzde yetmiş arkadaşlar. Evet, C segmentinden Hyundai Elantra'ya geldiğimizde Hyundai Elantra'nın tek bir paketi Ö T V muafiyeti olarak satılabiliyor. yüz yirmi üç P S olan bu otomobil manuel şanzımanla satılıyor ve dört yüz otuz altı bin altı yüz otuz üç T L satış fiyatıyla. Bu otomobili Ö T V muafiyetli olarak almak isterseniz iki yüz kırk iki bin beş yüz yetmiş üç T L ödemeniz gerekiyor. Ö T V oranı yüzde seksen arkadaşlar. Evet, Hyundai Bayon arkadaşlar oldukça iyi bir satış rakamlarına ulaştı. B segmentindeki Hyundai Bayon'un Ö T V muafiyetli satış rakamları şu şekilde.
Manuel şanzımanla satılan bir nokta dört yüz P S Hyundai Bayon üç yüz altmış iki bin yedi yüz T L. Bu paketin Ö T V oranı yüzde yetmiş ve Ö T V muafiyetli satış fiyatı iki yüz on üç bin üç yüz elli iki T L. Yine jant paket otomatik, bu sefer otomatik yüzde yetmiş Ö T V oranında üç yüz doksan yedi bin beş yüz T L ve Ö T V muafiyetli satış fiyatı iki yüz otuz üç bin sekiz yüz yirmi üç T L. Yine otomatik bir nokta dört yüz P S yüzde seksen Ö T V diliminde olan bu otomobil dört yüz otuz iki bin dört yüz elli T L, Ö T V muafiyetli satış fiyatı iki yüz kırk bin iki yüz kırk dokuz T L. Son olarak Elit paket otomatik, bu da yüzde seksen Ö T V diliminde dört yüz otuz sekiz bin dokuz yüz elli T L satış fiyatıyla satılırken Ö T V muafiyetli olarak satış fiyatı iki yüz kırk üç bin sekiz yüz altmış bir T L. Evet arkadaşlar, videomuzun başında da belirttiğim gibi Ö T V oranlarını da şemada belirttim ki hangi aracı almak istiyorsanız o Ö T V oranlarına göre fiyatlar karşınıza çıkacak. Bu fiyatlardan farklı bir fiyat karşınıza çıkıyorsa arkadaşlar, bilin ki üzerine ya kar koyuluyordur veyahut da ekstra aksesuarlı olarak satılmak isteniyordur. Evet, başka bir kanalda bu şekilde detaylı bir şekilde fiyat verildiğini ben açıkçası görmedim ya da ben rastlamadım. Bunu da, e, size ışık detayling farkıyla yansıtıyorum arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum.